Yozgat şehir merkezinde faaliyet gösteren Eser İşhanı yönetimine yeni seçilen üyeler devlet büyüklerinden destek beklediklerini açıkladı.
İsmim Oğuz Öcal. Burada esnafı babadan kalma otuz otuz beş senedir bu binadayız. Ee, binamız işler acısı. Eski yönetimden biz devraldık, yapamadığı için binamızın hali çok kötü. İşte resimlerde de gördüğünüz içeride uyuşturucu kullananlar, alkol içenler, adam bıçaklama. Binaya kimse girmiyor. Saat beşten sonra bayan girip çıkmıyor. Bayağı çalışanlarımız var, esnaflarımız var. Buradaki esnaf mağdur, çalışanların çoğu mağdur. Esnaf dükkanı erken kilitliyor. Binamız bakımsız. Büyüklerimizden destek bekliyoruz, yardım bekliyoruz. Binamızın hali ortada. Ee, burada yetmiş yetmiş beşe yakın dükkan var. altmış altmış beşi hep dolu bunun. sekiz dokuz tane bayan esnaf var. Onlar zaten öğlenden sonra kilitleyip gidiyorlar. Kalamıyorlar. Işıklandırmamız yok. Binanın içi zifiri karanlık. Akşam biz bile korkuyoruz girip çıkmaya. Yani bu konuda yardım bekliyoruz.
bin dokuz yüz doksandan beri bu işhanede çaycılık yapmaktayım. Namı değer Çaycı Eminim. El birliğiyle arkadaşlarla birlikte olup bu işhanı şey yapacağız, temizleyeceğiz inşallah. Görüntülerimiz çok kötü, tuvaletlerimiz çok kötü. Ve saat kulesinin dibinde utanıyoruz biz. Utanacak haldeyiz yani işhan olarak, esnaf olarak uta- utanıyoruz. Tuvaletlerimize girilmiyor, kapımızdan girilmiyor yani. Bayanlarımız sıkıntılı. Biz bunu herkesle birlikte bir olacağız. Temizlik bizim görevimiz. Yani belediyenin falan işi değil. Biz kendimiz imkanlarımızla yaparız ama bazı şeyleri bizi aşıyor. Mesela tadilat olsun, boyası olsun, şey olsun, bunlar bizi aşıyor yani. Biz bunları yapma imkanımız yok. Bu şeylerden de yardım bekliyoruz. Evet, burada akşamları alkol ve uyuşturucu şeyimiz var. Onlara biz hiç müdahale edemiyoruz. Neden dersen biz de korkuyoruz. Kendimizden korkuyoruz.